Uyan uyan uyan.
Vurma vurma, ne oldu?
Kalk çabuk, fakiri arayacağız. Sana emrediyorum.
Ne oldu zengin bey, fakire ne oldu?
Fakir kayboldu. Şimdi sana attıklarımı al.
Ha, zengin bey. Benim adımı biliyor musunuz? Mahmut'um ben zengin bey.
Tamam Mahmut, bunları al şimdi.
Tamam zengin bey, atın siz.
Tamamdır. Bunu da al şimdi.
Zengin bey hepsini verin bana. Zengin bey üst taraftaki zırhımı vermediniz.
Verdim.
Başka ne vereceksin zengin bey?
Başka bir şey yok, hadi hemen koş.
Tamam zengin bey. Bekle bir dakika, köylülere ben bir şey diyeyim.
Tamam bek. Tamam ben de hemen şunu.
Köylüler, eğer biz kaybolursak bizi kurtarmaya geleceksiniz, tamam mı? Kerem komisere de haber verin. Gidelim zengin bey.
Tamam geliyorum.
Nasıl korumalar, siz görmediniz mi zengin bey'i? Yok, biz zengin bey'i görmemişik. Ne zengin bey? Siz dediniz ya zengin bey. Aa şaşırdım ya arkadaşlar, şaşırdım ya. Fakir Bey gördün mü? Fakir Bey çıktı gitti. Neredesiniz zengin bey? Geleyim. Zengin bey.
Gel gel buradayım gel.
Zengin bey ben gelmesem korkuyorum çünkü.
Tamam yürü git lan. Sen nasıl bir erkeksin?
Şaka yaptım.
Şimdi bunu al. Bu ipi al, atları bağlayacağız ondan sonra. Şimdi bir diğer ata sen de. Hadi hızlı ol hadi. Korkak seni.
İpim varmış ya burada zengin bey.
Hadi gel.
Bir dakika zengin bey, fakir beyi nerede arayacağız ya?
Bilmiyorum ki.
Zengin bey, fakir beyi nerede arayacağız ya?
Bilmiyorum.
Bunları da alayım arkadaşlar, sandığa koymuştum. Merdivenleri de alalım.
Granny diye biri varmış bence orada arayabilir.
Zengin Bey.
Efendim.
Burada bir yerde Granny diye bir kadın varmış.
Evet, o, o mu kaçırdı kardeşim?
Bilmiyorum Zengin Bey.
Oğlum hemen hemen onu bulup işini bitirelim.
Ama Zengin Bey onun işini bitirmek çok zordur.
Nasıl yani zor?
Zengin Bey o kadın için ölümsüz diyorlar.
Ben de ölmüştüm.
Zengin Bey ata binelim.
Tamam hadi ben bindim, hadi bin hızlı ol hadi. Götür bizi oraya.
Bir dakika Zengin Bey, kılıcımızı da alalım elimize. Attan ineyim arkadaşlar. Her şeyimizi elimize alalım.
Ama görünmeden girelim oraya. Sen girmenin yolunu biliyor musun?
Ben Zengin Bey arayacağız. Arayalım işte Fakir Bey. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Fakir Bey aramaya çıkıyoruz da. Karakola soralım bir. Kolay gelsin memur bey. Sağ olun.
Memur bey, kardeşimi gördünüz mü?
Ne kardeşi? Ya memur bey, Fakir Bey kaybolmuş. Ne? Nasıl kayboldu kaç yaşındaki adam? İçeri sorun bir. Kolay gelsin komiserim. Sağ ol. Komiserim Fakir Bey kayıptır. Nasıl kayıp? Kaç yaşındaki adam kayıp mı olur? Çocuk mu bu? Hayır komiserim.
Polis bey, kardeşimi bulun.
Şehire zombiler basmıştı, o anda kayboldu. Burada değil, sen gördün mü? Ben görmedim. Bir dakika.
Hadi Mahmut hızlı çabuk gidelim.
Ne oldu? Polis. Ben Fakir Bey'i en son şeyde gördüm ya. Nerede? Fakir Bey en son e, gidiyordu bir yere doğru. Zengin Bey'in evinin arkasından dümdüz gidiyordu bir yerlere falan. Bunlar kırak arkadaşlar.
Hadi Mahmut, hadi hızlı ol Mahmut. Kardeşimin başına bir şey gelmiş olabilir.
Tamam.
Hadi hızlı ol. Neredeymiş? Nereye gidiyoruz?
Zengin Bey koşun. Zengin Bey çabuk olun gidelim ya.
Tamam hemen arkandayım.
Zengin Bey buralara ne yaptıracaksınız ya?
Buralara evler yapılıyor.
Takip edin Zengin Bey.
Nerede? Ne kadar kaldı?
Zengin Bey yarım saatten fazla vardır Zengin Bey. Ama dikkat edin Zengin Bey. Beni takip edin. Ok atmayın Zengin Bey. Ben yaklaştığımızda size diyeceğim Zengin Bey. Atları bağlayacak yeri söyleyeceğim size.
Tamamdır.
Zengin Bey geriye gelin, Zengin Bey geriye gelin.
Allah kaç kaç kaç. Burası mı? Ne kadar da korkutucu bir yere benziyor.
Zengin Bey buradan girmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Atları buraya bağlayın Zengin Bey.
Tamamdır. Ben hemen bağlıyorum.
Atımızı geriye getirelim.
Ben buraya bağladım.
İp var mı bende Zengin Bey? Varmış.
Dur buraya bağla.
Zengin Bey beni takip edin. Şimdi kalacak yeri de ayarlayalım Zengin Bey.
Tamam.
Şuraya ben başlıyorum Zengin Bey.
Tamam. Ben de şuraya kamp ateşi koyayım.
Buraya koy önüne Zengin. Koyma Zengin Bey, koyma koyma. Koymayın Zengin Bey, kırın onu. Kırın Zengin Bey. Ne yaptınız Zengin Bey ya? Anlayacaklardı bizi. Zengin Bey yalnız siz kamp şeyini yapın Zengin Bey. Attım arkada arkanızda.
Tamam nereye koyayım?
Yapın siz. Atıyorum.
Atın.
Çabuk olun Zengin Bey. Alın siz.
Ne yapacağım bunlarla?
Bunlarla buraya şey yapın, çadır yapın Zengin Bey.
Tamam.
Böyle. Zengin Bey ben Fakir Bey telefonla aramaya deneyeyim. Ha, Zengin Bey gece oldu ya. Hava bir anda karardı, bir anda düzeliyor Zengin Bey. Zengin Bey vurmayınız.
Ne yapacağız? Yanlışlıkla vurdum. Evet çadırımız hazır.
Tamam.
Kamp ateşini nereye koyayım?
Kamp ateşi koyma Zengin Bey.
Ama tamam ben hemen ışık koyuyorum.
Işık koyar. Bir tane ışık koy.
Ama etrafını kapat Zengin Bey.
Tamam.
Kapat yününü.
Daha da fazla gün var mı? Gün var mı?
Yok. Öyle kapat Zengin Bey. Gözükmesin hiçbir taraf. Işık vurmasın. Hey, ne oluyor lan orada?
Ana bizi fark etti Mahmut.
Kapat kapat Zengin Bey, hemen oraya kapatın.
Biliyorum yok.
Ne?
Biliyorum yok.
Zengin Bey çabuk. Kapat kapat.
Yok ki.
Toprak kır Zengin Bey içeri dışarıdan.
Tamam. Çabuk ol Mahmut.
Zengin Bey kapatın orayı. Zengin Bey.
Mahmut hızlı ol. Ben burada sizi koruyacağım.
Kapat Zengin Bey orayı kapat, ben kapatamıyorum Zengin Bey.
<laughs> Ben de kapatamıyorum. Köşeye sıkıştım.
Ben bir daha arayıp geleceğim. Zengin Bey.
Heh.
Çabuk gel Zengin Bey.
Tamam geliyorum.
Zengin Bey hiçbir şey almayın. Sotadan sota. Ok atmayın Zengin Bey. Zengin Bey ok atmayın.
Pardon Mahmut sana geldi. Nerede? Çok uzaklaştık atlardan.
Zengin Bey siz oradan oradan gidin.
Allah Mahmut yanıyor Mahmut. Mahmut yanıyor.
Zengin Bey çabuk kırın.
Mahmut ben yanıyorum. Heh.
Ay ne oluyor orada lan? Birileri var.
Allah Mahmut kaç Mahmut.
Zengin Bey dümdüz gidin. Arkadan arkadan dolaşın. Orada birileri var Zengin Bey. Okunuzu hazırlayın Zengin Bey.
Allah. Savaş Mahmut. Oha Mahmut.
Zengin Bey gözükme, gel Zengin Bey.
Mahmut. Mahmut olmaz daha oradan gelişmiyor.
Zengin Bey buraya gelin çabuk, bunu alın, merdiveni alın Zengin Bey.
Ne yapacağım bunları?
Ben sizi koruyacağım Zengin Bey, siz yukarı çıkacaksınız.
Tamam.
Bunu da alın Zengin Bey, yetmeyebilir.
Mahmut bunlar çok fazla.
Zengin Bey bunu da alın.
Tamam aldım.
Ben sizi koruyacağım Zengin Bey.
Tamamdır Mahmut, ben yukarıya çıkıyorum. Allah.
Koyun merdivenleri Zengin Bey. Ben de gidip şunu öldüreyim.
Ben çıkıyorum Mahmut. Mahmut dikkat et kendine. Çok az kaldı. Tırmandım Mahmut. Mahmut tırmandım, neredesin? Mahmut çabuk gel Mahmut.
Ay kaçıyor oğlum, yukarı kaçıyor.
Mahmut şimdi ne yapacağız?
Zengin Bey oraya koymayın ya, kırın bunu Zengin Bey.
Mahmut.
Kazma var mı yanınızda Zengin Bey?
Hayır yok.
Nasıl almazsınız Zengin Bey kazma?
Mahmut. Elimizle kırabiliriz belki. Ne oluyor Mahmut?
Zengin Bey kırmayın orayı, atlayın. Zengin Bey atlayın.
Allahu Ekber Allah. Mahmut.
Geriye çekilin Zengin Bey.
Tamamdır gel gel Mahmut. Dikkat et Mahmut. Mahmut aşağıdan birileri olabilir.
Olabilir Zengin Bey.
Ben aşağı iniyorum.
Açma açma Zengin Bey, gelin. Burada sandıklara falan bakın, bir şey bulursunuz belki.
Tamamdır Mahmut. Mahmut burada. Anam.
Ona bırakın Zengin Bey. Kalkan alın yanınıza. Özür dilerim Zengin Bey.
Allah Mahmut.
Zengin Bey. Şimdi fakir Bey'i kurtarmaya gideceğiz. Öldüm ölmedim bilmiyorum.
Tamamdır Mahmut.
Biz bir plan yapalım gelelim.
Seni kurtarmaya geldik.
Zengin Bey.
Ne oldu Mahmut? Mahmut neredesin?
Zengin Bey, fakir Bey'e ne olmuştur?
Fakir ve fakir köylüye dönüşmüş.
Olamaz, buraya da intikamımızı alacak.
O Granny'yi bul bana Mahmut. Onun kafasını koparacağım.
Şimdi geç sen fakir Zengin Bey, içeri geç.
Zengin Bey, fakir böyle konuşacak bir durun. Zengin Bey ne oluyor? Başladım.
Tamam ben görünmeden koyayım, sen başla. Ana!
Ya Zengin Bey ne oldu?
Mahmut köylüler ışınlanıyor buraya. Ne oluyor? Biraz Granny buraya köylüleri ışınlıyor. Mahmut.
Zengin Bey tamam ya, tamam Zengin Bey tamam, bir dakika durun Zengin Bey. Bir dakika ben birisini arayayım Zengin.
Boşu boşuna ya.
Ya Zengin Bey ne oldu?
Allah'ım fakir öldü. Zengin öldü.
Olamaz, abim öldü. Hepsini öldürmemiz lazım arkadaşlar. Siz kim getirdi? Bizi hain getirdi. Arkadaşlar bunlar hepsi büyücü Granny olabilir. Granny neredeysen çık karşıma. Arkadaşlar o yazıyı aldırış etmeyin, ben şimdi Fakir Bey'i bulacağım. Fakir Bey gene de Fakir Bey. Ne oldu? Fakir Bey ağaca çıkalım. Ne oldu ya? Ne fakir ya? Bunu öldürürüm arkadaşlar. Büyücü sen misin? Fakir Bey. Efendim. Fakir Bey sizi kurtarmaya gelmişik. Zengin Bey. Ne oldu Zengin Bey'ine? Abim öldü mü yoksa? Yok bakayım aşağı. Olamaz. Zengin Bey öldü. Abim öldü mü? Vay öldü. Vay benim başıma gelenler. Ne vuruyorsun bana? Fakir Bey. Fakir Bey. Büyücü herhalde, Granny herhalde şunladı. Arkadaşlar ya. Fakir Bey öldü. Olmaz arkadaşlar, bizim de canımız nasıl ya. Volkanımızı sokalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Olamaz arkadaşlar, öldük. Bir korkum açtım.